Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'ye devam ediyoruz. Evet, şimdi bugün iki tane daha yeni misyonumuz gelmiş, onları oynayalım. Ha, dört kaç? dört yüz altmış dokuzla on dört toksik. Ha. dört yüz elli dört yüz yetmişmiş. Şimdi tabii ki videoya geçmeden önce bir yaptığımız şey. İyi bari. İyi bari. Neyse. Şimdi bizim kalan misyonlarımızı yapalım. Arkadaşlar otuz beş abone olduk. Size çok teşekkür ederim. Yani bir günde otuz beş abone olmak yani güzel. Şimdi normalde başlayalım mı? Şimdi Toxic Dead falan diyordu. Demek ki ölüler gelecek. Hmm. Bizde şey kostümü var mıydı ya? Ha, şu şey kostümü. Ha, bu Spirit'ine şey giydir. Bunu da giydir. Bunda yokmuş. Şimdi deve bir tane ver. Ha bak, büyücüyü kullanabiliriz. Yani bunları kullanabiliriz. Aa, bunlar kemik. Ha, Meriç geldi. Tamam, bize Meriç verdi. Şimdi bir tane şeye basalım da. Bak. Gelme bak, direkt ananı sikerim bak. Ya lan Meriç'i de kontrol edebiliyormuşum. Neyse. Şimdi şunu biraz aşağı indir. Çok çok aşağı indi. Ha, ne oldu? Lan zombi sesi geliyor. Aa, dur, okçu bas. Çabuk okçunun gelmesi lazım aga. Yoksa bunlar bizi uzaktan taciz eder ha. Durun bir geri çekelim. Tamam, öldü öldü, öldü, saldır. Çünkü bu kostüm ölülere karşı iyiydi.
Lan ölün. Lan. İyi bari Meriç verdi ya. Ha bir tane daha var. Tamam öldü. Oğlum bunlar anca Toxic Dead mi çağıracak? Öyle yapacaksanız aga sıkıntı. Hayırdır oğlum sen kime bulaşıyorsun lan? Ya salak mızrağını niye atıyorsun? Hille hille herkese. Şimdi ben bir tane dev çağırayım yoksa bunlar anca saldırır. Bak bir tane daha çağırıyorlar. Biraz daha okçu bas. Böyle toxic dead falan olacak. Anca çağıracaksanız. Tamam kafadan gitti ya. Uzaktan taciz atışı yapacağım ben. Ya bu kaleye gitti ama. Ya ne oluyor? Dur sen gitme. Şimdi. Bizde niye madenci yok aga? Biraz kazın ya. Kaz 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 kaz. Devde de şey ol... Lan ne oluyor? Ha. Ya saldırın ya şunlara ya. Okçulara dalanzi direkt. He gel. Kafana vurayım da senin öl. Tamam kaç kaç. Bir tane dev gelsin aga ya. Kaybımız var mı? Kayıp da yok. Tamam. Ama ben hilleyebiliyorum. Oo. Onu da atamadı.
Attack.
Okçuları direkt yok et.
Tamam kaç. Oğlum bu niye bu kadar hızlı lan? Oğlum bu bu kadar hızlı değil. Oyun baba baga mı girdi lan? Ya ben hileyim ya, bırak. Tamam, hilenecek kişi kalmadı. Şimdi. Şimdi bir tane hadi. Bir tane daha okçu bas. Tamam. Dur şundan basma ya. Tamam, iki tane devle ben bunların içinden geçerim. Lan bunlar ne kadar hızlı okçu çıkartıyor. Dalın beyler. Ha, şöyle bir. Tamam, şöyle bir ekran. Fotosu iyidir de. Durun beyler, yavaş amına koyayım. Ananın ananın. O ne lan? Oğlum kaç tane okçu var? Beyler dalın da. Durun bir şunları bir ortada yakalayak. Durun. Oğlum arkamdan vurup durma lan. Spearton'lar önden gidin la biraz.
Oğlum ne, ne şey yaptı lan? Aga o neydi? Ha, şunu da aldık. Şimdi bu ne? V S Army bu iki klasik. Ha, klasikler gelecek. Kaichi ve Atreus bize bize yardıma gelecekmiş. Deathmatch olacak. Yani hızlı şey. Bütün şeyleri kontrol edebiliyormuşuz. Tamam. Şimdi. Hmm. Okçular iyi iş yaptı. Dev de iyi iş yaptı. Şimdi değiştirebilirim ya bunu herhalde. Başka bir şey alalım bunu. Spirit'ını love yap aga. Ha, bir de büyücü şey yaparız belki. Deve mi versem onda? İki altın ver aga. İki altın güzeldir. Başını ver ama gün batımına kadar hayatta kal. Tamam. Şimdi. Ha, Kaichu ve Atreus geldi. Ne geliyor babuş? Hiçbir şey gelmiyor. Ha, ben şu deli olanla bir gideyim bakayım. Bak güzel ok çekiyor ha. Geliyorsunuz mu acaba? Onu Ha, tek atıyor ki. E birader biz şimdi saldırıyoruz da. Şimdi otuz sekiz tane dev saldırsa ne yapacak? Ne yapacak? Oğlum şunu ok çekmeyi çok seviyorum ya. Çok hızlı gidiyor. Oo. Şimdi işin rengi değişti hoca. Gel lan sen de şurada ok V S'si yapak. Dur ya, bir tane Meri... Dört tane Meriç var. Bir tanesini çağır ya. Beyler beni bir hilleyin ya. Meriç hille la beni. Heh tamam. Dur ben şöyle bir ileriye atak bakalım kimler geliyormuş. Oo, Spearton'lar geliyor.
Beyler dalın. Ya dur, sen değil. Ben bu deli olanı seçiyorum. Gel bakayım. Oğlum bunlar niye bu boyutu bu kadar büyük lan? Bu kadar değildi. Tamam ben hallederim onu, sen bırak. Ananın ki. Ananın ki yani. Bu ne lan? Neyse bizim de büyücü var da. Oğlum bu dev niye bu kadar büyük? Oha yüz seksen yediden daha iyi. Evet saldırın beyler. Oğlum keşke kemik kostümü falan alsaydık ya. Ha okçular geliyor. Biraz da okçu bassana gerçekten de. Tamam indirdik onları. Yani şimdi otuz sekiz tane dev saldırırsa ne yapacak? Ne yapacak kanka? Kanka bana fikir versene. Ne yapacak? <laughs> Hile beni. Saldırın beyler. Ben şöyle arkadan saldıracağım buna. Oğlum bu devi bebelakla mı beslediler lan? Bu ne? Ananın ki. Bu ne kanka?
Attack.
Kazandık da güzel misyondu ha. Adamları bebelakla beslemişler birader.
Dur bakayım ben bir tane sandık vardı, onu da açak gitmeden bari. İyi. Kaç elmasım var lan benim? dokuz yüz elli üç elmas. Ya şimdi bir şey girsem mi diye şey yapıyorum ama. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.